İstanbul'dan ağır misafirim geldi arkadaşlar.
Bakalım abi ne kadar. Hadi. Bas. Hadi lan. Bas lan lan 45 üstü çık lan. Lan. Lan büyü lan.
47,5 neredeyse 48.
Gidin biraz et yiyin, et. Belki kolunuz 52 santim yükselir.
Hayır hayır hayır.
Haydi.
Şey. Ben de.
Allah'ına kurban senin.
Son. 8.
Senin kafanı sikeyim.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Eminem Şego, Şego, Eminem Parlo.
Tu tropo.
Turkish, arroz pochucho.
No, no.
Adam benim babam. Sekiz köşe kasketiyle. Babamda takasıyla.
2 haftadır kanala video atamıyorum. Bunun sebebi telifler arkadaşlar. YouTube camiasında çoğu insanın videosunu paylaşıyoruz ama içlerinde özellikle biri insanlarla video çekip sonra eve gidip onlara telif atan biri. Hepiniz yakından biliyorsunuzdur kim. Direkt videoyu kaldırmamızı istemeden telif atıyor, mesaj atıyoruz. Geri dönüş de yapmıyor mesajlara. Uzun lafın kısası kanal kapanabilir arkadaşlar. Yeni bir kanal açacağım. Buradan size duyuracağım kanalı. Yeni kanala abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar.